Merhaba arkadaşlar, videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere sizlerle beraber tantuni mukbang yapacağım. on üç liraya sipariş ettim. Ee, biliyorsunuz tantuni A S M R diye videom vardı. Aynı yerden aldım. Bu sefer dürüm değil de ekmek olanını aldım. O videoyu çekeli herhalde bir iki ay falan olmuştur ve e, bu arada tantuni bir lira zam gelmiş. <laughs> O zaman on iki liraya falan almıştım. Şimdi on üç olmuş. Neyse, ılık geldi, birazcık da soğuk olabilir ama şu anda İzmir'de e, yağmur var. Doğal olarak bunu karşılıyorum zaten. Çünkü kuryelerin işi de zor. Şöyle bir hemen açalım paketimizi. Bugün sizlerin bana sormuş olduğu iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane soruyu cevaplayacağım. Her videomda artık bu sayıyı arttırıyorum çünkü videolarımın uzun olmasını istiyorsunuz benden. Ben de bugün bu şekilde yapacağım. Öncelikle arkadaşlar bu videoda cevapladıklarım dışında bana sormak istediğiniz sorular var ise hem bu videonun yorumlar kısmına hem de ikinci olarak aşağıdan Discord sunucuma gelip orada soru cevap kanalı var. Oradan da sorabilirsiniz. Oradan sorduklarınızı artık videoma alacağım ve sonucuma da gelirseniz beraber sohbet falan edebiliriz. Şu şekilde arasını açayım, sizlere de göstermek istiyorum. Bir de hemen bunu ısırmadan önce çok küçük bir şey değinmek istiyorum. Eğer videom hoşunuza giderse aşağıdan abone olup bildirimleri açarsanız ve bu videoya dört yüz üç yüz o civarlarda bir beğeni sayısı gelirse çok mutlu edersiniz beni. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek yiyelim ve sonra ilk sorumuzu cevaplayarak başlayalım. Aslında tadı fena değil ama gerçekten soğuk gibi. Ekşi bayağı turşu. Çok da uzatmadan ilk sorumuzla başlayalım. Canlı derste hiç mikrofonun açık kaldı mı diye bir soru gelmiş. Evet arkadaşlar, bir kere kaldı. Aslında bilmiyorum, iki de olabilir. Harbiden çok komik gerçekten, yani utandığım bir an. iki bin yirmi ya Mayıs ya Nisan aylarında olması lazım. L G S hazırlanıyorum, dershaneye gidiyorum. O zaman da virüs var. O yüzden de e, Zoom'dan arkadaşlar dershanenin dersini görüyoruz ve matematik dersindeyiz. Dersin ortalarında falan olması lazım. Arkadaşlar ve şöyle söyleyeyim, ben matematiği her zaman çok seven biriyim. Herhalde bir tane soruya cevap vermişim. Mikrofonumu da arkadaşlar kapatmayı unutmuştum. Ve o dersten sonra bir tane video falan çekecektim. Ona önceden böyle hazırlık yapıyorum, neler söyleyebilirim falan diye. Bundan önceki Mukbang'de söylemiştim size zaten. İşte böyle herkese merhaba, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, videomu kanalıma hoş geldiniz falan, bak böyle bunu üç dört defa yani biraz tekrar ettim. Sonra mikrofonum açık kalmış. Hoca da dedi eh, Berkay bir şeyler dedi. Çok utan abi, yani şimdi söyleyince bile hatırlayınca yine kendim utanıyorum. Çok utanç verici bir an gerçekten. E, bu şekilde bir anım da olmuş oldu. Neyse, hemen azıcık daha yiyelim, sonraki sorularımıza da devam ederiz.
Hemen bir tane soru cevaplayayım ardından. Sevgilim var mı diye bir soru gelmiş. Evet, bunu burada açıklıyorum. Benim sevgilim yok. <laughs> Bu, bu çok kısa bir soruydu. Bunun ardından hemen bir tane daha cevaplayalım. Hangi takımlısın diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar şu şekilde söyleyeyim. Ben bu son yani bir yıldır futbol oynamıyorum. Futbol gerçekten bu arada çok seven biriyim. Futbol oynayamadığımdan dolayı hem yani aslında futbol maçlarını takip etmiyorum. Hem de bu son zamanda aktif olarak takip ettiğim bir takım yok. Ama e, en son diyeyim yani Beşiktaş diyelim. Beşiktaş'ta seven biriyim gerçekten. İçine bu arada özgüven geldi şu anda. Acı biberimizi şunu atıyorum. Acı gibi geliyor birazcık bana. Acı biberli kısımdan ısırmadım daha. Isırayım mı? Neyse, bundan sonraki soruya bırakalım. Çünkü her soruda bir ısırık yapıyorum. on iki tane soru var. Herhalde on ısırıklı civarında biter. Neyse. Hemen sonraki sorumuza geçelim. Ee, ders çalışma videoları artık gelmeyecek mi diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar e, en son L G S döneminde bu tarz video çekmiştim. Yani iki bin yirmi Haziran'da. Ondan sonra fark ettiyseniz hiçbir ders videosu olmadı ve atmayacağım da e, ne yazık. Şöyle acı biberli kısma geldik şu anda. Ama yine ısıramadım acı. Bakın şu, şuradan kendini gösteriyor. Şimdi ısıracağım. Isırdım. Arkadaşlar önceki Adana dürüm, yani tavuk döner, o tarz videolarda yediğim yeşil bir tane biber var. Adını unuttum. O biberden daha acı ve minnacık ısırdım. Ve ekmekle yiyorum. Hiçbir etkisi olmadı oğlum. Bu çok acıymış harbiden. Acı yani, gerçekten acı. Her videomda olduğu gibi bu şişeden içmesem olmaz tabii ki de. Evet, hemen ardından bir tane daha soru cevaplayalım. Ortaokulda kaç teşekkür veya takdir aldın diye bir soru gelmiş. Full arkadaşlar takdir alarak geçtim. Artistik olarak algılamayın, sorduğunuzu cevaplıyorum. Bir ısırımızı daha alalım şöyle. Şunu şöyle bir kaldıralım arkadaşlar. Çok hızlı bir tane daha soru cevaplayacağım. Evcil hayvanın var mı diye bir soru gelmiş. Yok ama olmasını isterdim. Herhalde ikinci olarak da öyle bir şey de sormuştum. Hemen bir soruyu ben bir açayım. Yavru kedim veya köpeğim olsa gerçekten çok mutlu olurum, sevinirim. Aslında kedi biraz daha yakınım ama yani ben aslında tüm hayvanları seviyorum. Kedi, köpek benim için fark etmiyor. Şöyle arkadaşlar e, az kaldı aslında. Bizim de kaçar tane sorumuz kaldı? dört tane sorumuz kalmış. Biraz yiyelim bence. Hmm. Acı biberi şu anda aldım.
En sevdiğin YouTuber diye bir soru gelmiş. Bunlardan hemen bir tane cevaplayacağım bu arada. Öyle işte ben şu YouTuber'ı e, çok fazla seviyorum öyle tarzı e, diyebileceğim bir şey yok ama YouTube Türkiye'de harbiden bayağı bir sevdiğim YouTuber var. İçeriklerini izlerken eğlendiğim, hoşuma gittiğim çok, çok fazla kanal var. Onları şimdi üç saat söylemeye uğraşamam. Bir tane daha soru cevaplayacağım dedik. bir. Kaç yaşındasın demiş. iki. Nerelisin? üç. Hangi şehirde yaşıyorsun demiş. Aslında şunu söylemek istiyorum. Bu üç soruyu da ben önceki mukbang videolarımda cevapladım. Ama aramızda hep yeni katılanlar arkadaşlar oluyor. O yüzden tekrar cevaplamak istiyorum. Öncelikle kaç yaşında sorusunu. on dört yaşındayım. Evet, on dört yaşındayım. E, iki bin altı Aralık doğumluyum. E, nerelisin diye bir soru gelmiş. E, doğma büyüme İstanbul'dayım. E, on iki yaşına kadar İstanbul'da yaşadım. Şu an İzmir'deyim üç, yaklaşık üç senedir. Ama babam Ardahanlı, o yüzden aslen Ardahanlı oluyorum. Üçüncü soruyu cevaplamadan önce ve son sorumuzu, e, son iki sorumuzu özür dilerim. Birazcık yiyeyim bence çünkü bunlar da ayrı ayrı sorular sayılır. Hangi şehirde yaşıyorsun da şimdi cevapladım zaten, İzmir'de yaşıyorum. Dolaylı olarak cevaplamışım nerelisin sorusunda. Neyse. İkinci kanalın var mı diye bir soru gelmiş. Evet kanka var. Ve ardından küçük bir soru daha cevaplayacağım. Oyunlarla ilgili bu arada yüzde seksenini falan anlamayacaktır diye düşünüyorum. Ama burayı çok kısa atlayacağım. Valorant main ne, rank ne diye bir soru gelmiş. Bunu zaten çoğunuz anlamamıştır. Bunu doğal olarak karşıma Valorant bir oyun ve oyun hakkında bir soru sormuş. Arkadaşlar bir cevap vereyim, sonra ikinci kanal hakkında bahsedeceğim. Valorant main'im Jett. E, rankımda bronz üç, inşallah gümüş olacağım diyeyim. İkinci kanalım var arkadaşlar. İlk kartlar kısmında ve açıklamalarda olması lazım. İsmi Demir kırk bir. Orada Valorant oynuyorum. Arkadaş da tam üstüne cevap vermiş zaten. Oradan da oyun videolarıma erişebilirsiniz. Ve tüm sorularımızı şu anda cevapladık, bitirdik. Sadece şu güzel şeyi yemek kaldı. Tekrar göstermek istiyorum. Güzelmiş bu arada. Sıcak olsa dediğim gibi tekrar daha güzel olabilirmiş. Erken yatmak zorunda kaldım. Çünkü bir tane daha sorumuz varmış. YouTube'a başlamak nereden aklına geldi diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar ben ilk videomu iki bin on yedi Ağustos'ta attım. Nedenini bilmiyorum yani, oldu bayağı. Herhalde o zaman izlediğim YouTube kanalları falan vardı. Onlar çekiyor, ben niye çekeyim deyip başlamışımdır falan o civar diye düşünüyorum. Şu lokmayla her zamanki videomda gibi siftahlayacağım. Bir videomun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İsteyenler abone olup beğenebilirler. Discord'uma gelirseniz çok sevinirim. Instagram ekranda. İsteyenler edebilirler. Ee, beni takip, iki yüz takipçi olduk. iki yüz elli üç yüze doğru gidelim arkadaşlar. Lütfen, sizi de seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.